Pasliga'da ikinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Real Kanzi, diğer tarafta Pasliga ailesine katılan Fark Etmez vardı. Güzel bir mücadele oldu. Centilmenliğin ön planda olduğu bir maçtı. Güzel bir galibiyet aldınız Erdeniz. Bugün maçın yıldızı Ramazan'dı. Güzel bir performans sergiledi. Kaptan olarak sana verelim sözü, neler söylemek istersin maç hakkında?
Güzel maçtı. İkinci sezonun ilk maçında galibiyetle başladık. Nasıl başlarsak öyle gider. Güzel oldu bizim için. Çok topumuzu oynayamadık. Hani çok fırsat yakaladık ama kale önünde boş alanlarda gole çeviremedik. Dışarı attık. Bunlar kötüydü ama bizi düşürmedi. Yine de kazandık. Karşı takım tarafa teşekkür ediyoruz.
Evet Ramazan, sen neler söylemek istersin?
İki takım da iyiydi. Güzel top oynadık. Güzel bir mücadeleydi. Karşı tarafı da tebrik ederim. Biz de tebrik ederim. Başarımızın devamını dilerim.
Biz de Real Kanzi ve Fark Etmez FC'ye centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımına başarılar dileriz. İyi akşamlar.